Dostlar selamlar saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Evet, bugün endeks, bist100 endeksi arkadaşlar 10.188.85 puandan günü tamamladı. %2.94'lük bir pozitiflik var. Aynı şekilde Euro'nun da %1.36 arttığını söyleyelim. Evet, kamu aydınlatma platformuna 9.36'da önemli bir iş anlaşması duyuruldu arkadaşlar. Bunu şimdi sizlere sunmak istiyorum. Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, şirket ve varlı ortaklığının yeni iş ilişkisi adı altında bir bize açıklamada bulundu. Bu bir güncelleme, düzeltme de ertelenmiş açıklama değil. Arkadaşlar, müşteri Perspektif Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecek önemli bir iş anlaşmasına imza atmış gözüküyor. Birleşim Mühendislik arkadaşlar. Evet, miktar olarak baktığınızda da şirketin devamlılığı ve sürekliliğini kurtarabilir. Toplamına gelirsek 9 milyon 870 binlik bir anlaşma Amerikan doları cinsinde ve diğer mühendislik ve elektrik şirketleri arasında ayrışan bir hisse bugün özellikle tavana doğru gidiyor neredeyse arkadaşlar. 9 milyon 870 bin Amerikan doları değerindeki bu sözleşme Birleşim Mühendisliği gün içerisinde %8.58 yukarıya taşımayı başardı. Bugün tabii ki bütün hisselerde bir yükseliş trendi söz konusu. Birleşimden de bu anlaşmayla birlikte de arkadaşlar büyük bir sıçrayış bugün gözüktü. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.